Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin Koçak. Sizlere bugün sivilcelerinizi ve lekelerinizi yok etmenin başlıca yollarından bahsedeceğim. Sizlere bugün sivilce ve leke kremlerini tanıtacağım. Leke kremlerini tanıtacağım. Dilerseniz ilk kremimizle başlayalım arkadaşlar. İlk kremimin adı Aknelis arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Kremimizin adı Aknelis. Bu krem e, sarı bir kremdir. Şu şekilde kremimizi gösterelim. Şöyle sarı bir krem. E, formülünü okuyacağım sizler için. Retinoik asit etkin madde olarak içinde bulunuyor. Yardımcı madde olarak setil alkol, steril alkol, polisorbat, e, metil hidroksibenzoat ve propil hidroksibenzoat içinde bulunuyor. İlaç güzel bir ilaç. Fiyatı elli beş lira. Ben yani elli beş liraya edindim bu ilacı. İlacı bir doktor tavsiyesinde bu ilaca ulaştım. Ve tabii ki e, internetteki bu ilacı kullanan insanların e, yorumlarını da dikkate aldım. Ve bana e, bu ilacın güzel bir ilaç olduğunu, faydalı bir ilaç olduğunu, e, sivilcelerine ve sivilce lekelerinde ve e, ciltte bulunan çil, yaşlılık lekeleri falan onlara da iyi geldiğini söylediler. E, ben de dedim ki gideyim ben bu ilacı bir alayım. Doktora bir danışalım, sonra da ilacımızı alalım diye. E, doktordan e, bu kremi önce bir sordum. Doktor dedi ki güzel bir krem gerçekten. E, birçok hastama ben bu ilacı e, kullandırtmayı tavsiye ettim. Onlar da kullandırdı, kullandılar ve bayağı memnun kaldılar dedi. E, o zaman sana da yazayım ben bu kremi dedi ve yazdı. Ben de gerçekten bu kremden çok çok memnun kaldım. Benim cildim gerçekten mahvolmuş vaziyetteydi. Böyle hani dışarıya çıkamayacak derecedeydim. Böyle hani felaket kötüydü. Ee, ben gerçekten e, bu ilaç sayesinde o halden Allah'a şükür kurtuldum yani. Sizin de kurtulacağınıza tabii ki de inanıyorum. Ee, yani güzel bir ilaç gerçekten. Pahalı da gelebilir, elli beş T L. Ama e, ben gerçekten para biriktirdim ve aldım yani. O kadar da e, beni zorlamadı. Ee, diğer bir ilacım var. Ee, diğer bir krem kremin kremim var. O kremin adı da X Pigment. Şöyle. Ee, bu krem e, hem yüzde ikilik olarak hem de yüzde dörtlük olarak satılıyor. Ben yüzde dörtlüğünü aldım. Bu kremin fiyatı ise on dört lira. Yüzde dörtlüğü olan on dört liraya satılıyor. Yüzde ikili ise on üç liraya satılıyor.
Ben yüzde dörtlüğünü almak istedim. Çünkü daha böyle etki edici, ettiğini duydum yüzde dörtlük olanının. Bu yüzden e, yüzde dörtlük olanını doktora sorarak aldım. E, bu da bu kremde e, hem sivilce lekeleri için hem de sivilceler için kullanılan bir kremmiş. İlacın içeriğini sizler için okuyayım yani. Hidrokinonin içeriyormuş. Bütül metoksiden me, me, benzoil metan içeriyormuş. E, sitrik asit, monohidrat, yumuşak vazelin, e, izopropil misiratat, sodyum, sülfat, sıvı parafin işte. Yani bayağı e, böyle yab- yabancı bulduğum isimler olduğu için bayağı zor okudum. Ama siz anladınız yani. Şöyle arkasını da göstereyim. Şöyle. Bu arada ha, gramlarını söyleyeyim. Aknelis'in gramı yirmi gram. E, Expigment'te otuz gram arkadaşlar. E, Expigment'te e, şöyle beyaz renkte bir krem arkadaşlar. Yani kolay uygulanıyor. İsterseniz böyle cildinize yedirip de uygulayabilirsiniz. İsterse de isterseniz de cildinizde e, kusurlu bulduğunuz taraflara sürerek e, ilacınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da eczanelerden kolaylıkla erişebileceğiniz bir krem türü. Gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer bir şeyim de yani bu ilaç değil aslında. Bir maske. Şöyle Garnier. Yani bu maskeyi tabii ki bu maskeyi görmüşsünüzdür, tanımışsınızdır yani. Ben de göstereyim dedim. Garnier'ın e, saf ve temiz üçü bir arada maskesi. Bunu da arkadaşlar cildinize e, alıyorsunuz. Komple bir şekilde böyle sürüyorsunuz veya e, istediğiniz bir yere. Burnunuzun üstü mesela siyah noktalar için oraya sürebilirsiniz. E, yani sadece oraya sürebilirsiniz veya yanaklarınız, T bölgeniz, işte T bölgeniz yani alnınız, burnunuz, çeneniz, e, karmaysa cildiniz o şekilde uygulayabilirsiniz. Yağlıysa komple böyle sürün gitsin. E, hem temizleme e, yapılıyor, yapılıyormuş. E, hem peeling hem de maske şeklinde. Üçü bir arada olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden arkadaşlar. E, temizleme işte ıslak yüzünüze nazikçe masaj yaparak uyguluyormuşsunuz ve sonra su ile e, temizliyormuşsunuz. Peeling'de ıslak yüzünüze dairesel hareketlerle masaj yaparak e, uyguluyor musunuz ve suyla te- temizliyor musunuz? Maskede de yüzünüze uyguluyor musunuz? Kuruması için üç dakika bekliyor musunuz ve üç dakikadan sonra da suyla yıkıyor musunuz? Haftada, e, haftada iki üç kez kullanmanızı tavsiye ediyorlarmış arkadaşlar.
E, ben bunu on beş liraya almıştım. E, A yüz bir, BİM, e, Şok bu gibi marketlerden edinebiliyorsunuz. Ve gerçekten e, çok güzel bir maske. Fiyatı, yani fiyatı da bayağı uygun yani on beş lira yani. Hem de bütün işinizi görüyor temizleme, peeling, maske. Ee, ve e, bu yüzden de çok güzel yani. İçinde bu arada okaliptüs özü, beyaz kil ve salisilik asit içeriyormuş. Yağlanma ve pürüzlere karşıymış arkadaşlar. Dermatolojik olarak da test edilmiş. Bu ilacı da, ya ilacı diyorum, bu maskeyi de yani almak istiyorsanız alabilirsiniz gerçekten. Ben bayağı sevdim. Yani sizin de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Cildinizin küçük bir tarafında tabii ki bu krem, bu kremleri, maske falan denemek istiyorsanız cildinizin küçük bir tarafında deneyin. E, cildinize çünkü alerjik reaksiyon, hasar verebilir. Bu yüzden asla küçük bir yerinize test etmeden bu ilaçları, maskeyi kullanmayın yani. Allah muhafaza bir şey bir şey olur. Cildiniz kızarabilir, yanabilir, acayip şeyler olabilir. O yüzden e, önleminizi almanızı tavsiye ederim. E, bir diğer ilacım da arkadaşlar Bacoderm. Şöyle arkadaşlar. E, yüzde iki pomat ve mupirocin içeriyormuş. Mupirocin içeriyormuş. Bayağı söylenmesi zor. Ama ben söyledim. E, bu ilacı da hastaneden, yani doktora giderek sonra eczaneden bu ilacı alarak edindim. Bu ilacın tanesi e, yirmi liraya falan geliyor. E, doktorum bana bunu iki tane şekliyle, yani iki tane olarak yazmıştı ve ben gidip o şekilde almıştım bu kremi. Bu krem e, sivilcelere gerçekten büyük faydası var. Ama lekelere bir faydası yok. Sadece sivilceleriniz varsa sivilcelerinize büyük faydası var. Böyle bazı sivilceler var, ben gördüm. Böyle büyük büyük e, böyle şiş şiş mosmor sivilceler bulunuyor. E, gerçekten böyle aşırı kötü duruyor yani. O sivilcelerin için gerçekten büyük faydası varmış. E, gerçekten. Zaten ilacın, ilaçların reçetelerinde, kağıtlarında da yazıyor e, tabii ki üstünde. E, bunun içinde de etkin madde olarak mupirosin. Fark ettim ben e, bayağı kremlerin, sivilce kremlerin içinde hep mupirosin var. Demek ki bayağı etkili bir maddeymiş sivilcelere gerçekten. Mupirosin ve yardımcı madde olarak polietil, e, polietilen glikol içeriyormuş. E, evet, bu şekilde bir ilacımız. Ben gerçekten bu ilaçtan da e, büyük fayda gördüm. Yarar sağladığını söyleyebilirim. Sizlerin de almanız için tavsiyede bulunuyorum yani. Alabilirsiniz. Gerçekten güzel.
Yani bunu alıyorsunuz. Tabii ki komple sürmüyorsunuz cildinize. Sadece e, cildinizin hasarlı olan bölgesine böyle nohut büyüklüğünde, mercimek büyüklüğünde böyle böyle uyguluyorsunuz. Nerenizde varsa, hani böyle sırtınızda varsa, kolunuzda varsa filan, e, boynunuzda, omzunuzda, oralara da kullanabiliyorsunuz yani arkadaşlar. E, sonra bir diğer e, kremimizin adıysa e, Aknedur. Bu ilaç, e, ilaç da aynı böyle şeye benziyor. E, fondöten renginde böyle hmm, fondöten renginde bir ilaç. Ama tabii böyle fondöten gibi kolay sürülmüyor. E, kuru bir krem. Yani çok kuru. E, yağlı değil yani, çok yağlı değil. Böyle kuru, yapısı kuru e, ve e, fondöten renginde. Evet. Yani bu fondöten renginde olması sayesinde de sivilcelerinizin böyle üstüne sürer sürer e, orayı kapatmış da olursunuz yani. Bir de bunun e, bunun gibi bir de şey var. Hmm, bir ilaç vardı adı. Ha, E-Max. E, ondan bende de vardı. Tabii şu an nerede olduğunu bilmiyorum. E-Max arkadaşlar. E-Max aynı fondöten gibi ama onun yapısı daha çok yağlı. E, bu yüzden birçok arkadaş yazmış işte daha çok benim yüzümde sivilceler çıkardı. Çok yağlı geldi diye. Ama e, sevebilirseniz, yani cildinizin yapısına bağlı olarak, hani belki kuru ciltlisinizdir, sivilcelisinizdir. O zaman belki size iyi gelebilir. Belki cildiniz sevebilir. E, ama eğer hani benim cildim çok yağlı, ben onun E-Max'ten hiç memnun kalmadım falan diyorsanız bir de Aknedur'u denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten ben bundan, Aknedur'dan memnun kalmıştım yani. Bunun da içeriğinde işte e, beyaz vazelin, titanyum oksit, kahverengi demir oksit, kırmızı demir oksit. Zaten hani o renklerde yani tam böyle kahverengi, böyle kahverengi yani böyle gerçekten o renkte yani böyle değişik, pembe desen pembe değil, böyle değişik bir rengi var yani ten renginde böyle o renklerde böyle şeftali tonlarında bir rengi var yani herhalde o tonlarda. Yani ben bu ilacı da yirmi liraya mı ne almıştım? Bunu da doktor tavsiyesi sayesinde almıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten de memnun kalmıştım ben bu kremden. Ee, sevmiştim yani. Ama çok kullanmanızı tavsiye etmem. Yani eğer böyle ne bileyim iki hafta üç hafta oldu işe yaramadığını gözlemliyorsunuz. O zaman yani kullanma, kullanma dedi doktor bana. Eğer yani iki üç haftada işe yaramayacaksa yaramaz dedi. Ee, ben de yaradı yani. Ee, bir, bir buçuk hafta sonra işe yaramıştı. Gerçekten sizlere de tavsiye ediyorum. Sonra e, bir diğer kremim de arkadaşlar aslında sivilce kremi olarak geçmiyor.
Mantar ilacı diye geçiyor. Adı ise e, Travazol. Travazol diye adı geçiyor şu şekilde. E, ama ben bunu internette Suna Dumankaya diye bir kadından e, sivilcelere de iyi geldiğini duymuştum. Ve ben de denemiştim. E, lekelere değil sadece sivilcelere iyi geliyor. Suna Dumankaya diye bir kadından sivilcelere de iyi geldiğini duydum. Ve denedim. Gayet gerçekten de iyi geliyormuş. Kadın doğru söylemiş yani. Sizler de kullanıp iyi geleceğini gözlemleyebilirsiniz benim gibi. Bana gerçekten iyi gelmişti. Bu benim annemin de. Benim annemin ayakları leş gibi mantar arkadaşlar. Buradan yani sizlere <laughs> selam söyleyeyim. Annemin mantar ilacını ben oradan böyle anne alabilir miyim falan dedim. Annem de al gitsin ne olacak dedi. Ben de aldım. Gerçekten işe yaradı yani. Buradan tavsiye ediyorum. Ben bunun internetten fiyatına da baktım arkadaşlar. on beş on altı yirmi lira civarlarında arkadaşlar. Siteden siteye fiyatı değişiyor tabii ki. Bunu da kullanabilirsiniz. Ee, diğer bir ilacım arkadaşlar. İlaç değil aslında, krem. Gerçekten şöyle geçiyor. Arko arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bu klasik Arko'dur. Ama gerçekten bu da faydalı. Ben denedim yani bir gün aman ne olacak ki dedim, denedim. Bir de yağlı olmasına rağmen gerçekten işe yaradı. Yüzünüzü güzelce tabii ki bu ilaçları e, kullanmadan önce güzelce yıkayın. Güzel bir temizleyiciyle, temizleme ürünüyle. E, ben Neutrogena'nın yüz temizleme jelini kullanıyorum. Ondan da yıkayabilirsiniz. Herhangi bir temizleyiciyle de yıkayabilirsiniz. Onunla yıkadıktan sonra bu Arko'yu alın böyle pıt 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 ya da bu diğer tavsiye ettiğim ilaçları pıt pıt böyle uygulayın. Gerçekten faydalı. Bu arada e, bunun da fiyatı dört liraydı. E, ben bunu marketten almıştım. E, tabii ki eczanede falan oralarda da satılıyor. E, bunu da kullandım. Gerçekten çok güzel. Ee, arkadaşlar e, videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Tavsiyelerimi dikkate alırsanız gerçekten çok memnun kalırım. Ee, kanalımı, ay, kanalım diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen videosuna bas, yani beğen tuşuna basmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Ve e, kanalıma abone olmak istiyorsanız abone de olabilirsiniz. Aşağıda e, zil işareti var. Oraya basabilirsiniz. Yorum yapmanız da tabii ki serbest. E, o güzel tatlış yorumlarınızı bekliyorum. E, atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. E, videoların, şey, yorumlarını da okuyorum çünkü. E, birçok güzel yorumlar alıyorum. Çok teşekkürler. E, tabii ki başka vid- e, videolar da gelecek. O zaman şimdiden görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın ve şimdiden mutlu yıllar. İyi yeni yıl, geç, yani yeni yıla güzel girmeniz dileğiyle, güzel bir şekilde mutlu geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.